SEMİCENK. Bakalım ne çıkmış.
Kalpsiz nasıl rahat ediyor için yüreğim elinde kaldı paramparça veda beni hapsediyor sana ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Kalpsiz nasıl rahat ediyor için yüreğim elinde kaldı paramparça vedan beni hapsediyor sana ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Sanki sevda mühürlü gözlerine, ne yapsam vazgeçmez özleminden. Anılar kayboldu bak attın her adımda, savruldu gönlüm öyle fırtınanda. Gün görmeden umutlar yeşerir mi? Bilmeden gurur yere serilir mi? Ey kalbim sevilmeden sevilir mi? Bitti desen de söyle vazgeçer mi? Kalpsiz nasıl rahat ediyor için yüreğim elinde kaldı paramparça veda beni hapsediyor sana ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Kalpsiz nasıl rahat ediyor için yüreğim elinde kaldı paramparça vedan beni hapsediyor sana ne bıraktın gözlerimde yaştan başka.
Yani Türkçe rap olmadığı için yine çok detaylı bir eleştiri sunmayacağım. Genel olarak iyi. SEMİCENK bu beste olayları, müzik olayları, söz olayları genelde iyi yapabilen birisi. Onun üzerinden 8-9'larda olan başarılı birisi. Utku Ünsal'ı zaten konuşmaya çok gerek yok. Berk Arda Büken'i ben tanımıyorum. Düzenlemeyi SEMİCENK zaten yapabildiğini biliyordum. Seviyoruz ya. Böyle bir problemimiz yok. Genel olarak kişisel de bir problem görmüyorum zaten. Normal kendi hayatında da öyle egolu bir sanatçı olmadığını düşünüyorum. Genel olarak SEMİCENK insanı üzen bir sanatçı değil yani. Hem müzik olaraktan hem şey olaraktan. Kendi hayatı olaraktan. Tebrik ediyoruz. Başarılının devamını diliyoruz. Şunu da açacağım. Türkçe rap değil ama farklı bir featuring. Evet, başka var mı? Yakalayabilir miyim diye bakıyorum. Bunu dinlememiştim. Dinlemeyeceğim de ya. Ya da dinleyelim. Bugün dinleyelim. Buna bir bakalım. Bakalım ne çıkacak. Sıla Şahin'i severim çünkü. Manifest bakalım. Bakalım bunlara. Türkçe rap'ten çok fazla uzaklaşmadan.